Merhaba. Kadın Başıma kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilek. E, haftada bir gün video çekme ve yayınlama işini bir rutine oturtmaya çalışıyorum. Aslında daha fazla da çeksem daha iyi olur şu aşamada ama e, maalesef yetişemiyorum. Şimdilik haftada biri oturtmak bile benim için çok güzel olacak. E, çayımı aldım geldim. <laughs> Çay her zaman kahve hak edince, aslında kahveyi de hak ettim ben şu anda. E, çünkü bugün pazartesi. Pazartesi bizim sitenin temizlik günü. Ee, onun dışında pek temizlik yapılması uygun görülmüyor. Hani bir şeyler sirkelemek falan isterseniz ya da gürültü gibisinden. E, temizlik günü sitenin pazartesi. Bu yüzden ben de biraz derledim, topladım ortalığı. E, işte biraz yoruldum gibi sanki. E, çayımı aldım, geldim. Kahve canım istemedi açıkçası. E, örgümü aldım. Devamlı örgü örüyorum ben. Biliyorsunuz Instagram'da Dilek Yollarda isminde bir kanalım var, sayfam var benim. Orada ördüklerimi e, yayınlamaya çalışıyorum. Şu sıralar e, çanta işine çok taktım. E, sürekli bir şekilde çanta örüyorum. İşte ne yapacaksın bu kadar çantayı Dilek dersen de e, ya bunları işte hep söylüyorum ben, bir gün karavanla yollara çıkıp yollarda bu çantaları, bustiyerleri, işte ufak tefek şeyler örüyorum, su kapları örüyorum falan filan. Bunları örüp biriktiriyorum. Bunları satarak Türkiye'yi gezmeyi hayal ediyorum ben. E, ve e, gezerken çocuklara ayrıca e, atkılar örüp biriktirip işte okullarda çocuklara atkıları dağıtmayı, e, işte çocuklara iş güvenliği ile ilgili bir şeyler, temel bilgileri öğretmeyi, e, akıllarında bir iz bırakmayı çok istiyorum. Onlara kitaplar dağıtmayı, çocuk kitapları biriktiriyorum bir yandan. E, çok istiyorum. İnşallah bu işi çok başarmayı çok istiyorum. Hem benim tek başıma, kendi başıma, zaten ben hep tek başıma ve kadın başıma bir hayat sürdüm her zaman, bütün hayatım boyunca. Bundan sonra da bunu Türkiye seyahati olarak yapmak istiyorum. Yani Türkiye'nin birçok yerini, Ege, Akdeniz, işte Batı Karadeniz, İç Anadolu, işte birkaç yer Doğu Anadolu falan gezdim biliyorum ama ben onları hep turlarla, işte gezi şeyleriyle, kültür turları ya da işte yok isim vereyim mi, işte Ejoli tur, yok E T S tur, onlarla falan gidip o tarz gez, gezmiştim her zaman. Ama şey artık o şekilde gezmek istemiyorum. Çok doydum çünkü. Hani bir beş yıldızlı otel falan beni hiç heyecanlandırmıyor artık. Bir de bir yere gittiğim zaman artık E, belli bir yaştayım ben. E, ne beni mutlu eder ne mutlu etmez biliyorum. Hani bir takım e, işte rehberin anlaşmalı olduğu yerlere gidip işte alışveriş yapmak falan, bunlar beni hiç heyecanlandırmıyor. Ben zaten çok hesapçı bir insanım. Hesapçı olmamla da çok gurur duyarım biliyorsunuz. Ee, böyle alışveriş yapmak falan beni hiç heyecanlandırmıyor. Ben işte cami, kilise, müze, işte ören yeri, işte dağ, tepesi, deresi, e, insanı sohbet etmek, tanışmak, o orada ne yiyorlar, burada ne içiyorlar, işte bu, buranın konuşma tarzı ne, buranın kültürü ne, buranın adeti ne. Ben bunları öğrenmek, bunları anlamak istiyorum bu yaşımda. Bu yüzden işte gidip de yani bir, bir sürü çok abuk subuk şeylerle karşılaştım. Mesela işte bir şeye gitmiştim. Ankara Beypazarı turuna gitmiştim. Hiç unutmuyorum. E, tur yine bir tur firmasıyla. Kadınlar işte bir yere götürdüler. Alışveriş yeri, böyle pazar yeri gibi bir yer. Daimi halk pazarı gibi. İşte köylü hanımefendiler bir şeyler satıyor falan. Çok güzel. Kadınlar böyle şeyden, İstanbul'dan turla gitmişiz. Deliriyorlar böyle. Ne? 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 Şey, tülbent. Ya arkadaş, bakıyorum kadına, kırk yaşında kadın. Ya tülbentten niye bu kadar heyecanlanıyorsun ya? Neden yani bu insanları benim anlamam. Tarhana görüyor, deliriyor falan. Tarhana hiç görmedin mi? Hiç hayatında tarhana yapmadın mı? Hadi yapmadım bilmiyorsun, belki kültüründe yok. Ama ta- çorbadır yani nihayetinde. Bu kadar delirecek, bu kadar heyecanlanacak, bir reçelden, pekmezden bu kadar şey yapacak. Ne var yani? Ben hiç anlamıyorum. Anadolu'nun dağı taşı her tarafı el emeği, şey, kadınlar marifetli. Her yerde satılıyor, her yerde var bunlar. Yani hele şu anda iki bin yirmi ikinin ilk günlerindeyiz. İnternetten her şeye ulaşabiliyorsunuz. Yani bilmem, hiç hayatınızda görmediğiniz bir köyün meşhur bir şeyini internetten satın alabiliyorsunuz. Kargoya koyuyorlar, gönderiyorlar. Yani bu kadar delirecek ne var? Bana çok saçma sapan geliyor. Ben artık kimseyle hiçbir yere gitmek istemiyorum. Kimseyi, günlerimi boşa gitmesine neden olmasını istemiyorum. Buna izin vermek istemiyorum. Yani ki sadece kendi keyfime göre ve kendi istediğim şekilde, beklentilerimi karşılayacak şekilde bir şeyler yapmak istiyorum. Bu şekilde yani çanta örüyorum. Nereden geldim buraya? Çanta örüp biriktiriyorum. Mesela ördüğüm çantaları göstereceğim. Henüz hiçbirinin astarını dikmedim. Bunların hepsinin içine astar dikilecek. Şöyle. Mesela şöyle bir çanta. Şuralarına çıt çıt takılacak. Şu, şu, bunun şurasına çıt çıt takılacak. E, bazılarına çıt çıt uygun oluyor. Bazılarına fermuar. Yani çantanın şekline, şemaline göre. Bunu, bunu bir yakınım istedi. E, onun için ördüm. E, aslında bu çantaya astar yapmayacağım. Sadece belki ne, ne şekilde isteyecek bilemiyorum. E, astar istemiyor çünkü. Sadece belki çıt çıt isteyecek o şekilde. Bunu bir hediye ördüm.
Ee, yani benim ördüğüm şeyleri herkes çok beğeniyor ama şimdiye kadar hiç satın yapmadım. Ee, esnaf muafiyet belgesi satın almış olmama rağmen bende şu anda sistem e, hep hediye şeklinde <laughs> çalışıyor. Umarım bir gün satın alma şeklinde de çalışır. Bu bir tanesi mesela. Bu bir tanesi. Buna da astar takılacak. Çok şık. Turuncu ağırlıklı. Bu yeşil turuncu. Astar takılınca daha tok ve şık duracak tabii ki. Ondan sonra şu üçgen takılacak. Hmm. Yani jeanle falan çok şık durur diye de düşünüyorum. Bunu da birine hediye vereceğim bu arada. Ee, yılbaşı hediyesi olarak hazırladım. Henüz kendisiyle görüşemedim ama zannediyorum bu hafta görüşeceğim. Görüştüğümde bunu kendisine hediye edeceğim. Güle güle kullansın. Bu da aynı şekilde üçgen takılabilir. Yazın çok şık olur. İçine bir cüzdanınızı, telefonunuzu falan koyarsınız. Güzel olur. Bu şekilde. <laughs> Bu da benim tığ çantam. <laughs> Tığlarımı koyuyorum. Neyse şu anda da e, bunlar böyle bu şekilde. E, yine örmeye devam ediyorum. Bir de e, şöyle bir durum var. E, ondan size hiç bahsetmedim. Size de bahsedeyim. Ben e, bir uzun bir süredir, yani pandemiden önce başladı bu. E, ben sürekli sokaklarda para buluyorum. Sürekli buluyorum ama irili ufaklı. Zannediyorum artık paranın alım gücün çok düştüğü için insanlar yere düşen paralarını almaya bile gerek görmüyorlar. Nasıl olsa o parayla bir şey alınmıyor diye. Ama ben yerde bulduğum bütün paraları topluyorum. Şöyle bir kutum var. Çay kutusu. Kapla, yani kapladım üstünü. Şöyle bir kumbaramsı gibi bir şey oldu. E, bu benim arabada duruyor sürekli bir şekilde. E, ben sokakta bulduğum paraları hemen içine atıyorum. Kapatıyorum falan. Bir sürü para var içinde. E, tam bu bir kez doldu. E, zannediyorum o zaman otuz küsür liraydı. E, o parayı topladım. E, işte ıvır zıvır bir sürü demir para. E, sonra onu bir böyle sakız kutusu vardı. Sakız kutusuna koydum. Ve şey, Şirinevler Köprüsü'nün üstünde bir tane küçük çocuk böyle mızıka gibi bir, bir onu aletin başka bir adı vardı müzik aletinin, ben şimdi hatırlayamadım.
Böyle şey, şöyle şöyle çalınan bir alet var. Onu çalıp işte para toplamaya çalışıyordu. Öğrenci, küçük çocuk. O parayı ona verdim. Çok sevinmişti. O kadar sevindi ki inanamadı. Hepsini mi, hepsini mi veriyorsun teyze dedi. Evet, hepsini veriyorum sana dedim. Ondan sonra çok sevindi. Teşekkür etti falan. Herhalde bir ufak ihtiyacını görür. Çok mutlu olmuştu çocuk. Bir de şey, hepsi demir para olduğu için çok kalabalık gözüküyor. <laughs> Gerçekten çok heyecan vericiydi. Ee, sonra onu o çocuğa verdim. Ee, sonra tabii ben yerden para toplamaya tekrar devam ettim. Sürekli para birik, buluyorum falan. Şimdi yine birikmiş on altı nokta yetmiş beş T L para birikmiş. Ee, bununla da şimdi hemen şu, birazdan BİM'e gideceğim ben. Ee, ve BİM'den bir tane Silivri'de e, bir tane aile var. Böyle işte e, BİM, Şok, A yüz bir falan filan. Hepsi böyle marketler var başka. Hepsi aynı caddenin üstünde dizi dizi böyle. Bir tane aile var. E, bir hanımefendi, bir kocası, bir de küçük çocukları var böyle iki üç yaşında falan. At arabaları var. Onlar dolaşıp marketlerin e, kartonlarını topluyorlar. Kağıt topluyorlar yani. Sonra at arabasının arkasına koyuyorlar. Onu satarak geçimlerini sağlıyorlar. O aile daha önce de başka bir vesileyle bir şey e, tanışıp dokunma imkanım olmuştu. Şimdi yine o aile e, için bu on altı yetmiş beşti zannediyorum. E, bu parayla gidip ufak tefek bir şeyler alacağım. E, sonra şimdi Silivri'ye gideceğim sonra. E, Silivri'ye gittiğimde de işte o hanımefendiye e, çaktırmadan veririm. E, bir ihtiyaçları görülmüş olur. E, hem de e, sokakta bulduğum paraları ben hiç kullanmıyorum. Hiç kendi cüzdanıma şimdiye kadar hiç koymadım. E, bunları e, birine vermem uygun olur diye düşünüyorum. Yani benim param olmadığı için hani e, bir vesile olmuş oluyorum gibi. E, şimdi hemen gideyim. E, hatta bu kamera bu şekilde dursun. Ben hemen koşup e, BİM'e gideyim, alışveriş alayım artık. O paraya ne alırsa, tabii eksiği olursa da biraz ben tamamlarım, o önemli değil. E, bir şeyler alayım, hemen geleyim. E, siz de bakın. E, bakalım neler gelecek on altı yetmiş beşe. <sighs> BİM'e gittim, geldim. Çok yakın. Hemen evimizin önünde BİM var. İki adım çok yakın. Yani çok da kalın giymedim. Soğuk değil, soğuk yani değildir falan diye düşündüm. Ama aslında biraz da soğukmuş.
Bir su ineyim. <laughs> Bir şeyler aldım. on altı yetmiş beş. E, epeyce de bir şeyler geldi. Sizinle de paylaşacağım. Çok şaşırırsın. Şöyle bir paket burgu makarna aldım. Bir paket ince uzun makarna aldım. Bir paket sallama çay aldım. Hani kış günü içerler diye düşündüm. Çocuğa balık kraker aldım. Küçük iki üç yaşında çocukları var. Belki sever diye düşündüm. Çocuğa bir tane süt aldım. Bir de küsurat kaldı. Şu geldi, şunu aldım. <laughs> Böyle sokakta bulduğum paralar. Dediğim gibi çantama koymuyorum, biriktiriyorum. Ee, bu parayla bunları aldım. Siz de şahit olun Allah'ın huzurunda. Bunları o aileye teslim edeceğim. Ee, işte çocuk ıvır zıvır yiyince belki sevinir. Hani çok faydalı şeyler değil ama hepimizin çocukları yiyor tabii bunları. Çocuk sevinir. Ee, iki öğün yemek kaynatırlar. Çay içerler sıcak sıcak. Böyle bir hayır olsun. Yine para biriktirmeye devam. Eminim ki ben tekrar e, para bulmalara devam edeceğim. Buna adım kadar eminim. E, kutum yine arabada her zaman olduğu gibi. Ben de biriktirmeye devam edeceğim. Bu iş böyle sürecek gidecek. Bu şekilde e, sizinle paylaşmış olayım. Siz de şahit oldunuz. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanala henüz abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. E, ve e, Instagram'da da Dilek Yollarda isminde bir hesabım var. Onu da takip ederseniz çok sevinirim. E, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.